Hanımefendi buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ya hocam ben 3 yıldır 3 harflere hani mahkum yaşıyorum diyeyim daha doğrusu. Sürekli onlardan şiddet görüyorum. Hatta şu an bile sırtımda izler falan var. 3 yıldır tüm hocalara falan gittik ama alıyorlar, sürekli tekrar çoğalıyor. Ve ben en son sizi rüyamda gördüm. Bingöl'den buraya geldim sizi görmek için. Sizinle görüşme şansım var mı acaba özel olarak?
Kızım görüşürüz elbette ki, size dua tavsiye edebilirim. Benim de yapabileceğim tek şey dua tavsiye etmektir. Yani cinlerin insanlara sıkıntı verebildiğine dair kitaplarda geniş bilgi var tabii ki. Ahkamul Can var, meşhur bir eser var. O konuda merak edilmesin de, yani ilgisi olmayanlar ama merak edenler bu konularda bilgi sahibi olmak için ona bakabilirler. O kitaplarda yeterince bilgi var. Şeytanın çarptığı gibi bazı insanlar çıkacak diyor Kur'an-ı Kerim'de. Bunu cinlerin müdahalesine yoruyorlar bazı İslam alimleri. Ama onların insan üzerinde hakimiyeti, insanların onların üzerinde hakimiyetinden daha çok değildir. Hazreti Süleyman'ın onlardan bir grup kurduğunu, dalgıçlık yaptığını, büyük binalar falan yaptırdığını Hazreti Süleyman'ın biliyoruz. Bu nedenle de dua ile ancak korunabiliriz onlardan, onların şerrinden. Bir de yani onları çağrıştıracak şeylerden uzak kalmak lazım. Biz kendi dünyamızla meşgul olalım. Böyle bir şey de olmuşsa Felak, Nas, Ayet-i Kürsü, İhlas, belki görüşümüze de söyleyebileceğim ancak bunlar olabilir. Bunlarla Allah'a sığınırsanız bir de her gün Yüce Allah'ın 99 ismini okumaya devam ediniz. Onlar sizi koruyacak diye inanıyorum inşallah.
Teşekkür ederim hocam.
Allah sizinle olsun. Hanımefendi buyurun.
Selamünaleyküm.